Adım Sümeyye Elif Kahya. Medipol Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıfım.
Sınava hazırlanırken istediğin bölüm neydi?
İstediğim bölüm aslında diş hekimliğiydi. Ama eczacılık <laughs> oldu.
Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Şöyle, ben Ankara Üniversitesi Eczacı, şey, e, Diş Hekimliği Fakültesine gitmiştim. Orası çok bana çekici gelmişti. O yüzden hani onu baz alarak sürekli ders çalışıyordum.
Çalışmak istemediğinde yeniden çalışmak için neler yapıyordun?
Bir durup hani kendime ne yapıyorsun? Burada nereye gidiyor bu durum işte. Bir, bir duruyordum ve kendi kendime muhasebeye giriyordum. İşte yanlış olduğunun farkına varıp en azından bir süre beklemem gerekiyorsa bekleyip sonra tekrardan hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam ediyordum.
Okul haricinde destek aldığın bir kurum veya kişi var mıydı?
Ben bir sene mezuna kalmıştım. O zaman dershaneye gitmiştim.
Peki, günde kaç saat çalışıyordun?
Ee, aslında şöyle bir saat diyemem. Günlük bir programım vardı. Ee, onun dışına çıkmadan, onu uyarak onu doldurmaya çalışıyordum.
Seni demotive eden şeyler var mıydı?
Şöyle, e, başarısızlıklarım beni çok kötü <laughs> demotive ediyordu.
Sosyalleşmeye vakit ayırıyor muydun?
Tabii ben sinemaya falan gidiyordum arada. İşte kafa dağıtmak için. Bazen devlet tiyatroları oluyordu. Oraya gidiyordum.
Peki, sence bu dönemdeki en önemli aşama nedir?
Bence o kırılma noktalarını iyi yönetmek. Çünkü insanlar pes edince kalkıp ayağa devam, tekrar devam edemiyor çalışmaya.
Müzik dinleyerek mi, sessiz mi?
Müzik dinleyerek ama pişman.
Tek mi, birileriyle mi?
Tek.
Evde mi, dışarıda mı?
Evde.
Çay mı, kahve mi?
Çay.
Boş bırakmak mı, şansa bırakmak mı?
Şansa bırakma.
Zaman tutarak mı, zamana bırakarak mı?
Zamana bırakarak.
Gündüz mü, gece mi?
Gündüz.
Kitapçık sıralaması mı, sevdiğin sıralama mı?
Sevdiğim sıralama.
Sağlıklı beslenme mi, ne gelirse mi?
Sağlıklı beslenme.
Her gün belli bir süre mi, güne göre değişen sürelerde mi?
Güne göre değişen süreler.
Sınav yerine daha önce gitmiş miydin?
Gittim ama e, bir şey için değil. Yani öyle laf olsun diye gittim yani. <laughs>
Peki sınav sabahı nasıl bir hisle uyandın?
Şöyle yani çok gergin de değildim ama yine bir hani sınava gireceğim şey vardı. Ger- gergindim diyelim. <laughs>
Sınıfa girdiğinde ne hissettin?
Yani hiçbir şey hissetmedim. O an hani tüm duygular sıfırlanıyor ve sınava odaklanıyorsun. Bir şey yoktu yani.
Sınav anında neler yaşadın?
Sınav anımda benim L S Mat sınavımda bazı sıkıntılar olmuştu. Yani benim için değil ama sınıfta biri rahatsızlanmıştı mesela. E, bu beni etkilemişti. Bayağı.
Peki istediğin gibi geçti mi?
Yani tam istediğimi alamadım. Ne yalan söyleyeyim.
Sınav salonundan çıktığında ne hissediyordun?
Ne olursa olsun iyi veya kötü geçsin. Bitti ya o an, tamam dedim hani. Üstümde koskocaman büyük bir yük kalktı gitti. Ve dedim bundan sonra tatilime bakayım.
Sınav sonucunu nasıl öğrendin?
Sınav sonucumu ailemle beraber öğrendim. Evde normal açıklanması gereken gün içinde olmamıştı. Bayağı geç bir saatte açıklanmışlardı.
Tercih yaparken en çok kimlerden etkilendin?
Kimseden etkilenmedim aslına bakarsanız. Kendim daha çok karar vermeye çalıştım.
Tercih yaparken en çok neyi önemsedin?
En çok bundan sonraki hayatımda yapacağım meslekte mutlu olmayı önemsedim.
Üniversiteleri nasıl araştırdın?
Ve internetten. Yani çok ekstra bir şey yapmadım.
Bu tercihin kaçıncı sıradaydı?
E, iki. İkinci sıradaydım.
Okulunu seviyor musun?
Okulumu seviyorum.
Bu üniversiteyi tercih etmendeki en önemli etken neydi?
En önemli etken, ben tercih ettiğim sıralar bayağı popüler olmaya başlamıştı. Ama ilk sırada bu yok yani. Daha çok maddi olarak. E, yüzde elli burslu olduğum için maddi olarak daha şeydi.
Üniversitenin en çok hangi imkanlarını kullanıyorsun?
En çok laboratuvarlarını çok kullanıyoruz mesleki anlamda. E, onun dışında da kullandığım pek bir imkan yok.
Üniversitenin fiziksel imkanları seni tatmin ediyor mu?
Bayağı tatmin ediyor.
Üniversitende kulüp çalışmaları nasıl? Çalışmalarda aktif misin?
Şöyle kulüp çalışmaları var. Birinci sınıftayken e, müzik kulübünde falan da yer almıştım. Ama daha çok mesleki e, kulüpler daha fazla aktif olduğunu düşünüyorum. Yani hobi olarak e, olan kulüpler değil de işte eczacılık kulübü, işte tıp öğrencileri kulübü tarzı kulüplerin daha aktif olduğunu düşünüyorum.
Üniversiteye yeniden başlasaydın ilk dönem neyi farklı yapardın?
Şöyle bence çoğu şeyi yaptım. Farklı yaparım. İlla bir şeyi farklı yapsam biraz daha ders çalışırdım sanırsam. Gezmezdim çok.
Arkadaş ortamından memnun musun?
Memnun.
Konaklama imkanları nasıl? Sen ne tercih ettin?
Konaklama imkanı şöyle ki okulun içinde okulun yurdu var kampüsün içinde. Etrafında çok bir seçeneğiniz yok. O yüzden e, okulun <laughs> yurduna mecbur kalabiliyorsunuz. Ben dört kişilik odada kalıyorum. Yıllık on bin küsür veriyoruz.
Üniversitenle alakalı üç iyi özellik. Ne söylersin?
Şöyle çap, yan dal tarzı güzel şeyleri var, imkanları var. Bir de biz e, diş hekimliği, eczacılık ve tıp alanında e, bütünleşik doktora diye bir program var. Biz beş sene ve üzeri fakülteler olduğumuz için okurken ikinci, üçüncü sınıfta doktora programına başlayabiliyoruz. Her, herhangi bir bölümde de doktora, şey, yüksek lisans programına başlayabiliyorsunuz. E, REMER diye bir şeyimiz var, araştırma bölümümüz var. Rejeneratif, e, restoratif bir şey araştırma merkezi diye. E, bayağı bilimsel anlamda çok araştırma yapıyorlar ve bu bilimi cidden önemsiyor.
Peki üç kötü özellik?
Kötü özellik aslında köprünün ayağında okul ama ben Kavacık kampüsündeyim. Ulaşımı biraz sıkıntı diye düşünüyorum. Pahalı. Başka da yok ya.
Diğer üniversitelerde gördüğün, keşke bizim okulumuzda da olsaydı dediğin neler var?
Kampüs diyebilirim. Yani okul güzel, hoş, büyük, her şeyi var ama tam bir kampüs hayatı yok.
Peki yurt dışı imkanlarından bahseder misin?
Tabii ki de okulumuz Erasmus'a daha fazla öğrenci yolladığını biliyorum. Ekstradan olan sınavları zor yapmıyormuş, daha kolay yapıyormuş ki öğrenciler hani bu imkanlardan daha çok faydalansın diye, daha çok öğrenciye ulaşsın diye. Öyle.
Sosyal imkanlar, akademik imkanlar, fiziki imkanlar.
yedi, on, sekiz,
Okulda tanıdığın insanların hayatına katkısı, tercihinden dolayı genel memnuniyetin.
sekiz, dokuz.
Hazırlık okudun mu? Sence zor muydu?
Okumadım.
Bölümünü seviyor musun?
Bölümümü seviyorum.
Peki seni mesleki hayata yeterince hazırladığını hissediyor musun?
E, gayet e, hazırlıyorlar. Sağ olsun hocalarımız hani daha çok mesleki anlamda bayağı yöneltiyor.
Dersler zorunlu mu? Sen gidiyor musun?
E, dersler zorunlu. Yani katılıyorum bayağı, katılımım fazla. Bir de şöyle bir şey var. Bizde teorik ve uygulama dersleri ayrı ayrı oluyor. Uygulama derslerine katılmak zorunda kalıyorsunuz. Yani ekme gibi bir imkanınız olmuyor pek. Pek değil, hiç olmuyor bence. Ee, uygulama derslerinde sentez yapıyoruz, analiz yapıyoruz. Ondan sonra e, magistral ürünler, ilaçlar yapıyoruz. İşte krem formları, merhem formları, tablet, kapsül, bu tür şeyler yapıyoruz.
Peki sınavlar zor mu?
Sınavlar zor. Çünkü e, hocalar bize daha çok ezber değil, öğrenmemiz, yorumlamamızı istiyor bizden. O yüzden bizi zorluyor. Biz direkt sınava çalışırken motomot ezber yapıyoruz. Ama karşıdaki <laughs> bizden onu istemiyor.
Hocalardan memnun musun?
Memnun. Hocalarımız şöyle, e, genelde kadromuz genç. Ama hepsi mesleğini seven ve öğretmeyi amaçlayan insanlar. O yüzden e, karşıdakilere de iyi yansıtıyorlar. Dersleri güzel işlerler. E, öğrenciye karşı şeyleri, tavırları da daha ılımlı, iyi. E, tabii ki de bir e, saygı şeyi var. Herkes çok samimi değiliz tabii ki de. Ama e, yardım istediğinizde her türlü yardım ederler.
Bölümünle alakalı üç iyi özellik söyler misin?
Bölümle alakalı üç iyi özellik, e, toplumda bir eczacı saygınlığı var. Bu beni hani <laughs> ego anlamında tatmin <laughs> ediyor, ne yalan söyleyeyim. Onun dışında eğlenceli çünkü e, bir ürün ortaya koyuyorsunuz uygulama derslerinizde ve bu sizi mutlu ediyor. Ama bir de eğlenceli işte, başka da yok.
Peki üç kötü özellik?
Üç kötü özellik, çok stresli. Çünkü yine uygulama derslerinde biz hep sözlü ve sınav oluyoruz. Her gün çalışman gerekiyor. Ve o uygulama derslerinde sürekli ayaktasınız. Aşırı yoruluyorsunuz. Ee, onun dışında zor ya. Zor.
Okulunuzda bir filtre kahve veya bir çay ne kadar?
Şöyle tabii değişir ama minimum bir buçuk lira çay, dört lira da filtre kahve bulabilirsiniz.
Öğle yemeği menüsü ne kadar? Menüde neler var?
Dört tabak yemeğe on yedi buçuk veriyoruz. Üç tabak yemek de ayrı bir fiyatlandırma var, on altı küsur falan. Her şey oluyor. Çok çeşitli oluyor. Güzel ama pahalı.
Okula ulaşım ne kadar sürüyor? Ne kadara mal oluyor?
Şöyle, ben okulun yurdunda kalıyorum ve yurt kampüsün içinde olduğu için hiçbir şekilde ulaşıma para vermiyorum. Sadece yürüyorum.
Okulda günlük ne kadar harcıyorsun?
Okulda günlük pahalı ama maksimum tüm gün okuldaysam otuz lira olabiliyor.
Kitaplara ne kadar harcıyorsun?
Belli bir kitap almıyoruz. Hani öneriyorlar ama daha çok kırtasiyeden not üzerinden dönüyor.
Yıllık okula ne kadar veriyorsun?
yüzde elli bursluyum, otuz altı bin T L veriyoruz.
İleride ne olmayı planlıyorsun?
İleride aslında eczacılık çok geniş alana yayılmış bir bölüm. Hani millet şöyle diyor, eczane açarsın, hani bakkal şeyle bakıyorlar. Halbuki öyle değil. Ben daha farklı alanlara yönelmek istiyorum ve bir eczane açmaktansa yine öğretim üyesi veya bir ilaç firmasında kendimi göstermek istiyorum. Ama tabii belli olmaz bu duruma.
Staj yapıyor musun?
E, staj yapıyorum. Geçen yaz yaptım bir ay. Önümüzdeki yaz iki ay yapacağım. Ondan sonraki yaz da iki ay yapacağım. Bizim normal bölümde total altı aylık bir stajımız oluyor. Bir de son sene senenin içinde e, hastane stajları yapıyoruz.
Peki beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Şöyle, biz devlete kurayla atanıyoruz. Umarım <laughs> atanmış olurum. Şansım yaver gider. Öyle oradayım.
Peki yirmi yıl sonra?
yirmi yıl sonra o hiç istemediğim eczaneyi açarım. Herhalde. <laughs>
Son olarak üniversite sınavına gireceklere ne söylemek istersin?
Şöyle, üniversitemi cidden öneririm. Hani illa bu eczacılık anlamında olacak diye değil. Sağlık alanını tercih etmek isteyen tüm öğrencilere önerebilirim. Çünkü hastanesi olsun, fiziki imkanlar olsun, bunu gayet okul e, öğrenciye sağlayabiliyor. Ekstradan bölümümle ilgili e, sevdiniz mi? Cidden güzel bir meslek, eğlenceli. Onu da sonuna kadar öneririm. Tabii sıkıntıları var mezun olduktan sonra meslek hayatında. Ama yine güzel ya.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.